Evet efendim, sırada bir grafiğimiz var. Bu hafta kum saatini çıkarmamaya karar verdik. Bültenimizin sembolü e, olmasına rağmen on iki şehidimiz var. Şimdi bu Pençe Kilit Harekatı e, uzun süredir zaten devam eden bir harekat efendim. E, Mayıs iki bin on dokuzdan beri devam eden bir operasyonlar silsilesi ve çok önemli bir harekat açıkçası. Çünkü bugüne kadarkilerden farkı açılışta da söylemiştim açıkçası. Bütün harekatların Kuzey Irak'a düzenlenen bin dokuz yüz seksen üç senesinden beri seksen dörtte P K K'nın hain terör örgütünün ilk silahlı saldırılarını Eruh ve Şemdinli'de başlatmasından önce bile Türkiye Kuzey Irak'a ordusuyla birlikte giren bir ülkeydi. Ve ilk kez bu harekat ile, Pençe Kilit Harekatı ile coğrafyanın bütün zorlu koşullarına, kış şartlarına iki bin on dokuzdan beri diyorum, yani dört sene açıkçası efendime söyleyeyim, orada yerleşmeye, üstlenmeye başladı. Tabii bir ordunun bir başka coğrafyada ve gerekli işte teçhizatlarla üstlenmesi meselesi çok önemli bir mesele ve oranın güvenliğinin sağlanması açısından önemli. Bugüne kadar e, bu sayıda tabii ki şehitlerimiz sayılarla ölçülmez, istatistiklerle ölçülmez ama bu sayıda şehit vermemiş idik. iki bin yedi efendime söyleyeyim iki binlerin ortaları, iki binli senelerin ortalarıyla böyle iki bin on beş iki bin on altı süreçlerinde e, açıkçası iki bin yedilerde karakol baskınları çok fenaydı ve kalekollar bir de kendi sınırlarımızın içinde, dışarıda da değil. Şimdi tabii Kara Cuma ve Cumartesi dedik, on iki şehit olması bu operasyonla ilgili kimi e, sosyal medya mahfillerinde kimi sorgulamalara yol açtı. Haklı yönü var, haksız yönleri daha fazla. O yüzden bu grafikle bir beş N bir K'sına girmek istiyorum. Sosyal medyada çok fazla çatlak ses var. Efendim işte neymiş? Pençe Kilit Harekatı bölgesi e, de üstlenmek, Mehmetçiğin orada korumasız bir şekilde bulunması, kamp kurması, üstlenmesi o zorlu koşullarda mantıklı mıymış, değil miymiş kabilinden bir takım yorumlar. Pençe Kilit Harekatı'nın faydalarını konuşmadan önce bu konulara girmemek lazım. Binlerce teröristin etkisiz hale getirildiği bir operasyonlar silsilesinden bahsediyoruz açıkçası. İşte bizim mesleğin beş N bir K'sı ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim soruları ekseninde baktığımız vakit Pençe Kilit Harekatı'nın aslında misyonunu yerine getiren bir harekat olduğunu, Kuzey Irak'a dört beş kere gitmişliğim vaki efendim. O özellikle Kurtek Dağı ve Kandil'e doğru çok zorlu bir coğrafya. Ee, diğer kamplar işte Metinas'ından başlayarak hepsi, ayrıntıya girmiyoruz. Ordumuz orada çok kapsamlı operasyon yürütüyor. Şimdi sosyal medyadaki tartışmalar, dün de söyledim, özellikle İ K K açısından e, üst bölgelerinin geçmişe e, e, ait de olsa görüntülerinin paylaşılması hakikaten bir zaaf oluşturuyor. TikTok'tan başlayarak bütün sosyal medya mecralarında bu konuda bir denetleme söz konusu olması lazım. E, tabii ki Şehitliğin rütbesi makamı olmaz. Sosyal medyada bu minvalde şeyler de gördük maalesef dün ve cuma gün, e, cuma akşamı itibariyle. E, her rütbeden şehitlik makamı rütbesi bambaşka bir şeydir. Er de olsa, teğmen de olsa, hangi rütbede olursa olsun ve istatistiği olmaz açıkçası. İstatistik acıyı küçültür. Aynı Gazze meselesinde müşahede ettiğimiz açılışta söylediğim üzere. Şimdi efendim dört yıldır süren bir operasyonlar silsilesi yirmi sekiz Mayıs, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa iki bin on dokuzdan beri başlayan. Çünkü şuna karar verdi Türk ordusu. Artık aynı şeyi iki bin on altıda on beş Temmuz darbe girişiminden sonra iki bin on beş iki bin on altı parantezi arasında P K K'sından başlayarak şehir saldırılarını hatırlayalım. Sadece hendek kalkışmalarından da söz etmiyorum. İstanbul, Ankara'da pek çok intihar saldırısı düzenlediler ve sivil vatandaşlarımızın da aralarında bulunduğu ve güvenlik görevlerimizi tabii şehit etmişlerdi. İşte o dönemden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün güvenlik ve istihbarat unsurlarıyla ben savaşı kendi coğrafyamdan uzak tutacağım dedi. İşte Pençe Kilit Harekatı'nın niçininin bizim meslek açısından bakarsak bana göre bizim meslekteki beş N bir K'nın en önemli unsurlarından biri, hatta birincisi niçindir? Niçin oraya gittiğimiz sorusunun cevabını burada aramamız lazım. Biz bu kavgayı, kavga demeyelim yani işte terörle mücadele ediyoruz ama zaten belalı bir mahalledeyiz ve biz savaşı coğrafyamızın dışında tutmaya kararlıyız. Ve coğrafyamızın dışında tuttuğumuz müddetçe de DAEŞ'la P K K'nın iki bin on beş iki bin on altıda burada gelip savaştığını düşünün mesela. on beş Temmuz başarıya ulaşsaydı, FETÖ başarsaydı, becerseydi o e, hain harekatı ne olacaktı? Terör örgütleri sınırlarımızdan içeri girecek ve Türkiye'yi bir iç savaş alanına çevirecekti. İç savaşa girmeyen ülke Allah'ın izni inayetiyle yenilmez. Dolayısıyla bu stratejiyi doğru algılamak lazım ve Pençe Kilit harekatını öyle bir kalemde harcamamak lazım. E, çünkü efendime söyleyeyim işte hacı om-, omzunuzda götürdüğü, götürdüğünüz birinin omzunuzdan indikten sonra vay omzun ne sertmiş demesi çok e, hakkaniyetli, vicdanlı bir tavır değildir. Atalarımızdan gelen bir söz. Ve zemheri şartlarını hesaba katmak lazım. Kabul ediyorum, hakikaten çok zorlu bir coğrafyada, çok zorlu koşullarda yirmi iki Aralık itibariyle artık zemheri de başladı. Yani ayazın ayazı bir kış, kışın kışı bir kış ve e, iki bin yirmi üç açısından bakarsak açıkçası hakikaten zor bir sene. altı Şubat'ı gördük. Zor bir seçim süreci yaşadık. on dört yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç parantezinde. Efendime söyleyeyim haftaya bugün senenin son bültenlerini, son bültenini yapacağız. İşte otuz otuz bir Aralık itibariyle, otuz bir Aralık pazar itibariyle. Zor bir seneydi, kabul ediyoruz ama şöyle bir durum var tabii ki. E, açıkçası e, iki bin yirmi dört daha iyi olmasını umuyoruz. Ben genelde çok iyimser biri değilimdir, gerçekçiyimdir ama umutluyumdur.
Gerçekçi de olmak lazım. Ama iki bin yirmi üç başka pek çok e, faktör açısından da çok zorlu bir seneydi. Bir defa deprem vardı. Yani on bir ilimizi kapsayan, ülkemizin mutfağı dediğimiz bölgeyi yerle yeksan eden bir depremden söz ediyoruz. Manevi kayıplarıyla, insan kaybıyla, manevi kayıplarıyla ve maddi kayıplarıyla çok büyük bir olaydı. iki bin yirmi dördün daha iyi olmasını umut ediyoruz.